Ankara Emniyetinden üst düzey yetkililer bana yurt dışına kaçmamı söylediler diyor. Kendisinin yayınladığı ses kayıtlarında bu var. Şimdi taktiğe baktığımız zaman çok benziyor. on yedi yirmi beşte de suç örgütlerine yönelik bir dosya siyasilere yönelik bir dosya haline getirilmişti. on yedi yirmi beşte bakan çocukları, belediye başkanları o suç örgütleriyle irtibatlıymış gibi gösterilmeye çalışılmıştı. Gözaltına alınmıştı ve işte bakın siyaset nasıl kirlendi şeklinde bir e, darbe girişiminde bulunulmuştu. Günümüzdeki olaya baktığımızda yine bir suç örgütü var, yine siyasiler var, yine bir suç örgütü dosyasına AK Partili siyasetçilerin, M H P'nin kurumsal olarak işte bazı e, vatansever yargı mensuplarının oraya dahil edilmek istendiğini e, görüyoruz. Bunlar kukla oynayan değil mi? Bunlar kukla. Bir de kuklacılar var. O kuklaya oynatan kuklacılar var. E, onlara ulaşmak önemli. Talimatı kim verdi? Bu isimlerin eklenmesi yönünde o gizli tanığa telkinde bulunan, bulunulmasını isteyenler kimler?
Türkiye Ayhan Bora Kaplan suç örgütü ve görevden uzaklaştırılan emniyet personelleri olayını konuşuyor.
Hı hı.
E, tabii burada da kirli kumpasla ilgili pek çok detay ortaya çıktı. Bunları da soracağım ama öncesinde izleyenlere de olayı daha net anlatabilmek için e, neler yaşanmıştı bunu bir sizden dinleyelim mi?
Hı hı. Hı hı. Şimdi iki bin on üç yılında e, Ayhan Bora e, Kaplan isimli bir suç örgütü lideri e, Ankara e, Havalimanı'nın girişinde bir e, polis operasyonuyla e, yakalanmıştı. Orada e, dikkat çekici bir e, ayrıntı vardı. E, Ayhan Bora Kaplan'ı gözaltına alan bizzat Ankara Emniyet Mura-, e, Müdür Yardımcısı Murat Çelik'ti. Bizzat aracı durduran, kapıyı açan ve araçtan indiren kişi Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Çelik'ti. Bugün o Murat Çelik'i gözaltındaki Murat Çelik olarak Türkiye tanıdı. Normalde bir çete operasyonunda e, işte çevik kuvvet olur, özel e, kıyafetli özel harekat polisleri olur, kalkan olur, e, özel otomatik silahlar olur. Ama o gözaltı görüntülerine baktığımız zaman takım elbiseli bir emniyet müdürü bir pick-up'ı durduruyor, kapıyı açıyor, bir suç örgütü liderini çekiyor ve yere yatırıyor şeklinde bir gözaltı e, usulü vardı. E, gözaltına alınan Ayhan Bora Kaplan hakkında daha sonra e, bir dava açıldı. Tutuklandı tabii, sonra dava açıldı ve Ankara'da Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmaya başlandı. E, örgütün iki numarası da Serdar Sertçelik isimli e, bir kişiydi. Bu Serdar Sertçelik aynı zamanda sonradan öğrendik ki e, operasyonu yapan polisler tarafından e, gizli tanık yapılmış. Ona e, M yedi e, diye bir e, kod verilmiş. E, Ve e, bu dosyada e, gizli tanık yapılmış. Yani Serdar Sertçelik hem dosyanın sanığı hem de gizli tanığı olmuş. E, daha sonradan Serdar Sertçelik e, tutuklanmamış. Neden? Gizli tanık olduğu için e, ona bir ayrıcalık tanınmış, tutuklanmamış, ev hapsine çarptırılmış. Ayağına bir kelepçe takılmış ve evden çıkması yasaklanmış. Normal bir e, ayağına kelepçe takılan sanık evinden dışarı adım atamaz. Atarsa e, bu o, bunu takip eden bir merkez var adliyelerde, emniyette. Oraya sinyal gider ve hemen üç beş dakika içerisinde en yakın polis ekibi gelir ve e, evden neden çıktığını sorar, çıkıp çıkmadığını kontrol eder. Normal vatandaş için usul böyledir. Fakat Serdar Sertçelik ne yapmış? E, ayağında kelepçe takılı şekilde dokuz kez evinden ayrılmış, e, Ankara'yı gezmiş, gece kulübüne gitmiş. Hatta gece kulübüyle sevgilisiyle Ece Rona isimli bir sevgilisi var. E, kamuoyundan da tanıdığımız e, Ece Rona ile birlikte bir gece kulübüne gitmiş. Sonra oradan gece dörtte çorbacıya geçmişler. Çorbacıda bir olay patlamış ve vurulmuş. Yani evde oturması gereken, ayağında kelepçe takılı olması gereken ve polis tarafından denetim altında tutulması gereken kişi gece kulübünde, gece kulübünden çorbacıya geçiyor ve orada vuruluyor. Bu vurulma olayı yaşandıktan sonra Serdar Sertçelik'in e, bu e, usulsüz işleri deşifre olmuş bir anlamda. Artık onu idare eden polisler, Serdar Sertçelik'in kendi anlatımına göre kendisi polislerin idare etmesi sonucu, polislerin torpili sonucu dışarı çıkabiliyordu. Artık polisler onu idare edemez hale gelmişler ve kendi ifadesine göre bana yurt dışına kaç dediler diyor. Kim söyledi bunu? Ankara Emniyetinden üst düzey yetkililer bana yurt dışına kaçmamı söylediler diyor. Kendisinin yayınladığı ses kayıtlarında bu var. Kendisi daha sonra ayağında kelepçe olduğu halde Dubai'ye gitmiş. Kelepçeli, tutuklu, yani adli gözetim altındaki kişi Dubai'ye gitmiş. Tabii Dubai'de bu polis müdürleriyle görüşmeye devam etmiş. Dubai'deki e, Dubai'deyken polis müdürleriyle FaceTime üzerinden görüşmeler yapmış ve bir noktadan sonra polis müdürleri on dokuz sayfa gizli tanık ifadesi veren Serdar Sertçelik'in söylediklerini yeterli bulmamışlar ve ondan çeşitli taleplerde bulunmaya başlamışlar. Yine Serdar Sertçelik'in anlattığına ve sosyal medyada paylaştığına göre Serdar Sertçelik'ten çeşitli bakanların, eski bakanların, çeşitli siyasetçilerin, e, ne bileyim Sağlık Bakanı'nın, Cumhurbaşkanımızın özel kalem müdürünün, e, eski Adalet Bakanı'nın, e, Ankara eski Cumhuriyet Başsavcısının, işte e, Süleyman Soylu'nun kardeşi Sadık Soylu'nun isimlerini dosyaya eklettirmek istemişler. Gizli tanık da bir noktadan sonra artık üzerine çok gelindiğini düşünerek, yani Serdar Sertçelik e, bu konuşulanları kayıt altına almış. yedi ayrı ses kaydı oluşturmuş. Bunların toplamının yirmi dört dakika olduğu iddia ediliyor. Ve bunları işte yaklaşık bir haftadır peyderpey kamuoyuna e, açıklıyor ve e, bu kamuoyuna yansıdıktan sonra tabii e, çok tartışılmaya başladıktan sonra bu polis müdürleri İçişleri Bakanlığı tarafından başlatılan soruşturma çerçevesinde e, açığa alındılar. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı adli soruşturma başlattı ve gelinen noktada, şu noktada bugün de e, biri de komiser olmak üzere ve o tartışılan üç emniyet müdürü dahil dört kişi şu anda gözaltındalar. Ankara Emniyet Müdürlüğü'nden e, alındılar ve e, Ankara Adliyesi'ne şu anda getirilmiş durumdalar.
Hı hı. Şimdi burada e, emniyet mensuplarının kendisine seninle temiz eller operasyonu başlatacağız dediği de kayıtlarda var bildiğimiz kadarıyla. Şimdi burada e, FETÖ-vari kumpas olarak da anılıyor.
Evet.
Bu olayın peki perde arkasında neler var?
Evet. Evet.
Yani burada e, siyasilere ve Cumhurbaşkanına nasıl bir oyun oynanmak istendi?
Evet. Şimdi bu ben on yedi yirmi beşi de yaşamış bir gazeteciyim. O dönemde de Sabah gazetesinin adliye muhabirliğini yapıyordum. Bizzat olayların içerisinde kendimi buldum, yaşadım. Birçok da haber yaptım. Şimdi taktiğe baktığımız zaman çok benziyor. on yedi yirmi beşte de suç örgütlerine yönelik bir dosya siyasilere yönelik bir dosya haline getirilmişti. on yedi yirmi beşte bakan çocukları, belediye başkanları o suç örgütleriyle irtibatlıymış gibi gösterilmeye çalışılmıştı. Gözaltına alınmıştı ve işte bakın siyaset nasıl kirlendi şeklinde bir e, darbe girişiminde bulunulmuştu. Günümüzdeki olaya baktığımızda yine bir suç örgütü var, yine siyasiler var, yine bir suç örgütü dosyasına AK Partili siyasetçilerin, M H P'nin kurumsal olarak işte bazı e, vatansever yargı mensuplarının oraya dahil edilmek istendiğini e, görüyoruz. Yani taktik aynı. on yedi yirmi beşte e, yargı ve emniyet eliyle e, oluşturulan siyasilerin bir örgüte eklemlendirmeye çalışılması ve burada da emniyet eliyle yine siyasetçilerin bir suç örgütü dosyasına e, dahil edilip daha sonradan bunlara yönelik bir adli sürecin başlatılmak istendiğini e, görüyoruz. Yani FETÖ var ederken FETÖ'cüler geçmişte bunun aynısını yaptı. Bu da şimdi onu çağrıştırıyor. Onu demek istiyoruz.
Peki bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan da kuklayı da kuklacıları da biliyoruz dedi.
Evet, evet.
Bu o zaman kurulan oyunun biz çok net farkındayız ve gerekeni yapacağız mesajı.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanı e, dediğiniz gibi e, kuklayı da kuklacıyı da biz biliyoruz derken biz oyunun farkındayız. Kimin ne yapmak istediğinin farkındayız. Bu işin faillerini biliyoruz şeklinde bir konuşma yaptı. Zaten bu konuşmadan sonra dikkat ederseniz çok kısa süre sonra bu emniyet müdürleri gözaltına alındı. Dört kişi gözaltına alındı. Şu anda bunlar e, ifade verecekler. Tabii ifadeleri çok önemli. İfadelerinde bunlar e, bunlar kukla oynayan değil mi? Bunlar kukla. Bir de kuklacılar var. O kuklaya oynatan kuklacılar var. E, onlara ulaşmak önemli. Talimatı kim verdi? Bu isimlerin eklenmesi yönünde o gizli tanığa telkinde bulunan, bulunulmasını isteyenler kimler? Doğru mu? Asıl tamam, emniyet müdürünün ses kaydı yapılmış. Bu adama, gizli tanığa bu ismi söyle dosyaya koyalım diyor. Fakat ona bu talimatı kim verdi? O çok önemli. Peyderpey perde arkasının aydınlatılması gerekiyor. Orada ilk talimatı kim verdiyse bu oyunun e, oyun kurucusu kimse ona ulaşılması gerekiyor. Çünkü Türkiye geçmişte bu tip kumpasların sıkıntısını çok yaşadı. on yedi yirmi beş Aralık'ın Türkiye'ye e, her türlü, e, başta ekonomik olmak üzere her türlü Türkiye bu kumpas girişimlerinden çok zarar gördü. Bir daha bunu kaldıracak Türkiye'nin enerjisi yok. Bakın Türkiye e, MİT krizini yaşadı. Gezi e, MİT kumpasını yaşadı. Gezi kumpasını yaşadı. on yedi yirmi beşi yaşadı. E, MİT tırlarının durdurulması olayını yaşadı. En sonda on beş Temmuz gibi bir e, darbe girişimini yaşadı. Ama hepsinden e, bu millet, bu devlet yüzünün akıyla çıktı. Yeni bir oyuna asla müsaade edilmemesi gerekiyor. Bu son konuda da bunun e, bir e, kumpasın, oyunun ayak izlerini görüyoruz. Bu Allah'tan önceden fark edildi, önceden tedbiri alındı. Devlet hemen el koydu. İçişleri Bakanlığı olsun idari açıdan soruşturmasını başlattı. Adli açıdan Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmasını başlattı. Müdürler açığa alındı. İdari olarak müfettişlere ifade verdi. İşte Ankara Başsavcılığı gözaltı kararını verdi. Şu anda devlet duruma el koymuş durumda. Cumhurbaşkanımızın da mesajı net. Bundan sonra asıl kuklacı kim, talimatı veren kim, arka taraftaki bu işin beyni kim, buna ulaşılması gerekiyor.
Şimdi emniyet ayağını aslında anlattınız. Bunun bir de medya ayağı var mı? Medya ayağıyla ilgili ne söyleriz?
Şimdi medya ayağında şöyle, ben birkaç tane örnek vereceğim. Bunu dinleyicilerimiz oradan kendi yorumlarını yapsınlar. Mesela Ayhan Bora Kaplan Ankara'da gözaltına alındığını demin anlattım. Gözaltı Ankara Emniyet görevlileri Ankara'daki havalimanında, Esenboğa Havalimanı'nın girişinde Ayhan Bora Kaplan'ı gözaltına aldıkları sırada yanlarında T yirmi dört internet sitesinin muhabirinin olduğu iddia ediliyor. Bu görüntülerin T yirmi dört tarafından çekildiği iddia ediliyor. Şimdi T yirmi dört e, internet sitesi e, fonlanan, işte Türkiye aleyhine yayınlarıyla bilinen, işte e, bir e, soru işareti olan bir medya grubu benim kanaatime göre. E, Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı bir operasyondan T yirmi dördün haberdar olması, olay yerine gitmesi benim açımdan manidar. Bir başka örnek şöyle, Cevheri Güven'in bu soruşturmanın e, FETÖ firarisi. Biliyorsunuz Türkiye'de birçok e, siyasetçiye, birçok gazeteciye, birçok emniyetçiye iftira atan bir tip, kaçak, firari bir Fethullahçı. Bu adamın bu dosyanın içeriğine ilişkin bilgi sahibi olması, ona bilgi servis edilmesi benim açımdan yine çok manidar. Bir başka ayrıntı, Ayhan Bora Kaplan'la ilgili Ankara'da Ağır Ceza Mahkemesi'nde bir yargılama yapılıyor. Bu yargılama sırasında Muhammed isimli bir sanık çıkıyor, mahkeme başkanına diyor ki, Sayın Başkanım diyor, ben emniyette diyor sorgudayken diyor yan taraftaki diyor sorgu odasında diyor Serdar Sertçelik vardı diyor. Bu Serdar Sertçelik gizli tanık olan Serdar. Bu Serdar diyor yan odada diyor Uğur Dündar'la görüştürüldü diyor. Ya bu çok garip. Yani henüz emniyette sorgu odasındaki e, bir sanık e, telefon açılıyor ve Uğur Dündar'la görüştürülüyor. Bu Muhammed isimli sanığın mahkemede söylediği ve mahkeme evraklarına geçen bir iddia. Dosya, dava dosyasındaki bir iddia. Baktığınız zaman Uğur Dündar'ın bu dosyayla ilgili yazılar yazdığı e, görülüyor. Yani şu anlama geliyor. Bugün, bugün AK Partili siyasetçiler, M H P'li siyasetçiler e, üzerine e, kurulmaya çalışılan bir örgüt, yani bir, bir birlikte e, göz, gözüktürülmek istenen bir örgüt. Diğer taraftan bu örgütün içeriğine ilişkin bilgilerin muhalif medyaya sızdırılması. Yani bunu yapan, bunu organize eden ortada bir güç var, ortada bir oyun kurucu var. Bu oyun kurucu kim? Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı e, bunu araştıracaktır. Şimdi oradan Uğur Dündar'ı arayan bir polis müdürü müdür?
Bir avukat mıdır? Ben avukatın ar- arattırılacağına e, inanmıyorum. Avukatın böyle bir şey yapacağına inanmıyorum. Bu bir polis müdürü müdür? Polis müdürü değilse kimdir? Kim aramıştır? Bütün bunlar araştırılacaktır, ortaya çıkarılacaktır. Biz de bunların kim olduğunu e, eğer tespit edersek kendi kaynaklarımızdan kamuoyuyla paylaşacağız.
Peki son olarak bundan sonra ne olacak, ne bekliyoruz?
Bundan sonra e, durum onu gösteriyor ki e, adliye bu duruma el koydu. E, yani e, biraz e, geç kalındı diyebilirim. Çünkü bu e, bant kayıtları, işte bu gazetecilerin sosyal medyada ve köşelerinde e, üç beş gündür bu konuyu işlemeleri önemliydi. E, geç de olsa e, harekete geçildi, el konuldu, bu kişiler gözaltına alındı. Dün adreslerinde arama yapılmıştı, yurt dışına çıkışları yasaklanmıştı. E, bugün de gözaltı yapıldı. Aslında usul olarak hepsinin birlikte yapılması daha doğruydu. Çünkü bu tip oper, bu tip soruşturmalarda biz hep bunu gördük. Gözaltına alırsın, aynı anda evini ararsın, aynı anda dijital malzemelerine, cep telefonuna, şuna buna el, ko- el koyarsın ve e, adliyeye götürdükten sonra da ifadelerini alırsın. Ya tutuklanır ya serbest bırakılır. Yurt dışı da orada karar verilir. Ama e, gözaltının bir iki gün e, geciktirildiğini burada e, görüyoruz. E, ne ifade verecekleri önemli. E, emniyetin adreslerinden ne ele geçirdiği, dijital malzemelerinden ne çıktığı önemli. Bakalım e, bunu nasıl anlatacaklar? Yani bir polis müdürü bir gizli tanığa M H P'den de bir şeyler patlat demeyi hangi mantık örgüsünde savcıya izah edecek, öyle değil mi? Ben yirmi yedi senelik gazetecilik meslek hayatındayım. yirmi yedi senedir bu meslekteyim. Ben böyle bir şeyi anlamlandıramıyorum. Yani şunu da söyle, bunu da söyle, M H P'yi de patlat. Zaten Cumhur İttifakı da dağılıyormuş. M H P'den bir şeyler patlat, o da girsin demenin ben bir polis müdürüne yakıştıramıyorum. Bir soruşturmacıya yakıştıramıyorum. Kendince bunların mantıklı bir izahatı varsa zaten adliyede yapacaklar, ifadelerini yansıyacak, e, savcılıkta gerekli kararları verecek. Biz de Turkuaz Medya Grubu olarak, işte Sabah Gazetesi olarak, A Haber olarak, A T V olarak bu işi sonuna kadar takip edeceğiz.
Burada bu arada esas merak edilen ve öğreneceğimiz sorunun cevabı da o zaman bu ifadeleri kim için ve neden söyletmeye çalıştılar? Bu sürecin sonunda biz bunu öğreneceğiz o zaman.
Tabii ki. Yani amaç neydi? Amaç neydi? Bunları toplayıp bir dosya mı yapılacaktı? Bu isimlere yönelik bir operasyona mı dönüştürülecekti? Değil mi? Neden e, işte Bekir Bozdağ'ın da ismini söyle, işte e, neden Hasan Doğan'ın da ismini söyle? Yani ne işin var sen ne Bekir Doğan isminin e, Bekir Bey'in ismini niye oraya eklettirmek istiyorsun? Hasan Doğan'ın ismini niye eklettirmek? Amacın ne? Ya bir hedefin mi var? Değil mi? Böyle sorarlar adama. Bunların cevabını verecekler. Bakalım, ben de çok merak ediyorum. Bunu nasıl izah edecekler? Ama ben yirmi, yirmi altı, yirmi yedi senedir bu meslek hayatının içindeyim ve e, büyük bölümünü de mesleğimin adliyelerde, emniyetlerde geçirdim. Böyle, böyle bir saçmalık görmedim. Bence ortada saçma bir durum var. E, zaten saçmalık olduğunu da açığa alınmaları, gözaltına alınmaları, haklarında soruşturma başlatılmaları e, ispatlıyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.